Merhaba sevgili oyun sever dostlarım. Frenk Benjamin oyun kanalındasınız. Kaliteli Türkçe oyun videolarının adresindesiniz ve bu adreste Little Nightmares'e kaldığımız bölüm, bu bölümden devam ediyoruz arkadaşlar ve muhtemelen artık son bölüm olacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere e, istek üzerine bu seriye başlama kararı vermiştim. Muhtemelen ikincisini de devam edeceğiz bu arada. Bunun da haberini şimdiden buradan vermiş olalım. Ama ikincisini hemen sonrasında yapmayabilirim arkadaşlar. Arada incelemeyi planladığım birkaç tane demo oyun var. Gelecekte çıkması planlanan. Bir Elden Ring serisi yapmak istiyordum. Fakat arkadaşlar satın alımla alakalı bir sıkıntı var. Henüz daha Steam ile yazışma aşamasındayız. O bağlamda. Dolayısıyla Elden Ring birazcık gecikmeli olacak. Ki zaten arkadaşlar Elden Ring serisini de çok çok uzun, yaklaşık olarak yüz saat diyorlar arkadaşlar. Yani inanılmaz bir süre. Bu arada arkadaşlar e, şurada görmüş olduğunuz kadın son boss. En son onunla kapışacağız. Elden Ring birazcık gecikmeye gelecek arkadaşlar. Yani elimde olmayan sebeplerden dolayı. Ama onu da kanalımda yer vermeyi çok istiyorum gerçekten. Hani sadece o bağlamda değil arkadaşlar, oyunu da gerçekten çok merak ediyorum. Ekstra ekstra. Buradaki insanlar da hep böyle şey. Hayatımda tanıdığım açgözlü insanların tasviri arkadaşlar. Tam olarak karşılığı yani. Bilmiyorum sizde de benzer şeyler oldu mu? Oo bro. Az siktir. Az siktir. Lan! Yardım edin. <laughs> Az kalsın yakaladı ya. Az kalsın yakalıyordu. Bak bak nasıl sosisi yutuyor, bak bak. Bak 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 nasıl yutuyor sosisleri. Rezil. Bak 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 bak. Bizi de mi yiyeceksin lan? Bak bak hareketlere bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Sen de mi korktun çocuğum? Gel sarılak. Evet, kayıt noktası aktif ettik arkadaşlar. Tamam. Ama yolumuz buradan değil. Yolumuz ne yazık ki şu manyakların sofrasından geçiyor. Da bu zıplamayla alakalı bir sıkıntı var ya. Bu bölüm başından beri bizi yedi. <laughs> Tamam abi. Bir seferde olmaz her zaman zaten. Her zaman ilk seferinde başaracağız diye bir şey yok. Hadi. Hadi kızım hadi. Abiciğim nasıl bir yemek yeme şekli o ya? Allah'ını seversen peynir, balık, sosis, et. Allah cezanızı versin. İğrenç. Tamam, burada bir şey yok. Aa, kokumuzu aldı. Bak bak bak, hayvana bak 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 bak. Ah siktir. Hop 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 hop. Tamam, oradan geçemezsin sen. Bro, ben şuradan müsaadeni isteyeyim senin. Aa, aha. Ah siktir, ah siktir. İyi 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 gel gel. Ha, şu yukarı tırmanacağız galiba.
Da burada başka bir trik vardı, bir saniye. Yok, buradan değil. Yok değil. Buraya tırmanamıyorduk ya bir şekilde. Bir dakika şuradan bir deneyeyim. Yok, buradan zaten içi boş olduğu için tırmandırtmıyor. Buradan zaten gidiyor. Ha bir dakika dur. Ha bir dakika dur. Hatırladık. Aynayı kıracağız arkadaşlar. Tabii bunu bir ipucu olarak dahi vermemesi de birazcık şey, can sıkıcı. Ben ilk hatırlıyorum, bunu bulana kadar odanın içerisinde girip çıkıp dolandım böyle saçma sapan. Neyse, en azından çok vakit kaybetmeden bulduk. Geç kızım geç. Aman aman aman. Şunu alalım. Bu hıyar peşimizden gelecek miydi ya? Hop. Doğru, burada bir şey vardı. Gel çocuğum gel. Burada senin yer. Burada da sigara tablosu var. Evet, şimdi tecrübeliyiz. Tabi bunlardan kaçacağız arkadaşlar. Öf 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 öf. Bak bak bak, tiplere bak tiplere. Ucubelere bak ucubelere. Asiktir. Hayır. Kaç. Kaç kızım kaç.
Hayır. <laughs> Gitti bir tanesi de. Beyler görüşürüz. Evet, şuradan yakalım şunu. Bir save noktamız olsun. Heh. Yine açlık bastırdı. Eh. Eyvah eyvah. Dayan dayan. Dayan. Heh, şu sosis. Sosisi götüreceğiz şimdi, rahatlayacağız. Bekle. Şu arkada çalan müziğe de bayılıyorum ha. Heh, sosisi al. Oğlum sosisi yiyeceksin lan. Sosis yiyecektin. Cüceyi niye yedin? Allah'ım bizde de iş yok yemin ediyorum ya. Hadi kızım hadi tutun. Yedin zaten cüceyi. Aha. Asıl boss bu arkadaşlar. Ya şöyle kenarda duralım lan. Dur. Belki zart diye kadın inecek. Nereden biliyorsun ha? Bazı şeyleri hatırlıyorum da arkadaşlar bazı şeyleri hatırlayamıyorum. The Guest Area'yı da bitirdik arkadaşlar. Başarım kazanıldı. Steam üzerinden. Yani ziyaretçi alanı kısacası.
Hmm, yine kilitli kapı. Aa, gerçekten şarkı söylüyordu. Bir dakika dur. Gözükmüyor ki hiçbir şey. Abi çok yakın. Bir şey devirmeyelim. Az siktir burada. Çok güzel söylüyorsun. Devam et. Böyle devam et. Müthiş bir ses. Yeter ki arkana bakma. Masasının üzerinde de bir tane şey var. Biblo var. Kırabiliriz. Tamam. Bir dakika, burada ne yapacaktık? Ona da sesimizi fazla duyurmak istemiyorum. Pıt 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 yürüyoruz vallahi. Şurada bir şey var. Sanki şu arkadaki bize benziyor. Resmin arkasındaki yarıdan yarıya. Asiktir. Aha! Koş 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 kaç. Allah kahretsin, gelecek. Müzik kesildi. Ve gergin bir müzik başladı. Anahtarı gördüm arkadaşlar da. Şu an gelir mi diye bakıyorum. Sanırım gelmiyor. Şu yavaşça şu anahtarı alalım. Tamam, yok. Temiz. Al anahtarı çocuğum. Çok yavaş. Şöyle bakalım. Temiz. Tamam ya, yok herhalde. Temiz gözüküyor.
Şöyle kapının arkasına kalalım. Şöyle bir bakalım. Çok da göstermiyor. Biraz hızlanalım. Ne oluyor lan? Asiktir. Asiktir. İçime sıçıyorum arkadaşlar. Oo. Tüylerim diken diken oldu. O ne lan? Ben unutmuşum. <laughs> Unutmuşum ben bunu. Ağzıma sıçtı şu an. Komple donumu doldurdum. Ha tamam. Şimdi hatırladım. Boss Fight. Burada yapacağız. Yalnız burada yapacağız ama ee, hemen çıkmayacak ortaya arkadaşlar. Bizim bir şeye ihtiyacımız var. Onu çekebilmek için. Yani oyunda indikatör olmaması da birazcık arkadaşlar şey yapıyor. Yani insanı tereddüte düşürüyor. Bu kıyafetlere tırmanamıyoruz zaten. Yok geç. Şuraya bakalım. Yok. Bir dakika. Bir şey alıyorduk da elimize. Şu an onu hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hızlıca şuralara bakacağım. Ha bir dakika tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam, jeton düştü.
Arkadaşlar şimdi mantı, bu tarz oyunlarda mantığınızla düşünmek zorundasınız ve çevredeki imgesel şeyleri gözden kaçırmamanız lazım. Bir şey fark ettiyseniz, yani sürekli o kendini tekrarlayan, ola, tekrarlayan olaylar, dekorlar size bir şey ifade etmelidir arkadaşlar. Bir süredir özellikle guest e, salonundan, yani ziyaretçi salonundan sonrasında bir şey fark ettiyseniz ve e, boss'ta da bir şey fark ettiyseniz kırık bir aynada saçlarını tarıyordu arkadaşlar. Ve bütün mekanlardaki aynalarda kırık. Yani aynalara karşı bir zafiyeti var bu vatandaşın belli ki. Ben ilk seferimde arkadaşlar bu şekilde çözmüştüm. Şu anda da e, size nasıl çözdüğümü anlatıyorum. Dolayısıyla burada kırık olmayan bir ayna arayacağız. O da sadece ve sadece şu. Tabii bunu kırmamamız lazım. Evet, bakın geldi. Boss geldi. Hemen geri almamız lazım arkadaşlar. Hızlı ol, hızlı ol. Kalk hemen. Aynalara karşı duramıyor arkadaşlar. Bu şekilde boss'u alt edeceğiz. Nereden gelecekse artık. Ha, son anda gördüm ha. Hadi kalk kızım kalk. Son bitiyor artık. Arkadaşlar halkanın tam ortasında durmaya özen gösterin. Size gelesiye kadarki bir süresi var. Hadi be, bitemedi. Bir tane daha mı vardı? Hadi kalk.
<laughs> Sen kimle dans ettiğini sanıyorsun be? Yılların oyuncusu var burada. Arkadaşlar çok ironik bir şekilde yine karnımız aç ve bizim yiyecek bir şeye ihtiyacımız var. <laughs> Evet, burada da yamyamlımız yine devreye girecek. Oyun bizden onu yememizi, ısırmamızı istiyor. O da ısırmamız için yolu açtı. Yani kesinlikle bir çocuk oyunu değil. <laughs> Gel gel gel. Güzel. Açıl susam açıl.
Evet, The Ladies Quarters, yani Lady'nin özel odası arkadaşlar. Bu başarımı da kazanmış olduk. Ki zaten artık arkadaşlar oyunun sonu bu. Gelin gençler. Hadi yırttınız. Benim sayemde kurtuldunuz yine. Evet arkadaşlar, kısa bir seriydi. Ee, genellikle arkadaşlar e, kullanıcılardan gelen, izleyicilerimden gelen istekleri kırmamaya çalışıyorum. Vakit buldukça, özellikle de böyle kısa yapımlar olduğu zaman oynamaya özen gösteriyorum. Umarım ki arkadaşlar seriyi beğenmişsinizdir. Benimle beraber takip etmekten keyif almışsınızdır diyeyim. Bunun devamını da çekeceğim arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Ama ne zaman olacağını sözünü şu anda veremiyorum. Çünkü araya birkaç tane yapım girecek. Dediğim gibi Elden Ring başlayamadık. Başlayacağız. Satın alımla alakalı bir sıkıntı var. Onu çözümlemeye çalışıyorum şu anda. Ki zaten arkadaşlar full oynayış değil. Ee, birazcık da oyunu anlatan e, anahtar noktaları size gösteren tarzda bir seri olacak. O tarz bir şey yapmayı planlıyorum en azından Elden Ring özelinde. Çünkü hikayesi çok geniş arkadaşlar. yüz saat kadar oynama süresi var. Ve yüz saatin yüz saatinde buraya atmak demek e, farklı bir iş yükü demek. Araya başka oyunların girmemesi demek. E, bunu da öngörmek çok e, kolay zaten. Evet arkadaşlar, devamında görüşürüz diyorum. Bir sonraki seride artık sizinle beraber tekrardan oyun serimize devam ederiz diyorum. Ben casting'de sizi yalnız başınıza bırakıyorum arkadaşlar. Casting'in sonunda bir ara sahne daha var. Çok kısa zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız eğer yeni videolar geldiğinde haberiniz olacaktır. Teşekkür ederim izlediğiniz için ve hoşça kalın diyorum. Bay bay.